Herkese selamlar. İnanç Çelik ben. GENÇÇELİKLER Gayrimenkul olarak yeni bir yazlık tanıtımı için buradayız. Bugünkü yazlığımız site içerisinde Akbük merkezinde bulunan bir yazlık. Arkamızda gördüğünüz yazlığımız üç artı bir olup kendine ait ön alanında ve yan alanında bahçesi bulunmakta. Köşe konumda, yan tarafında da otopark alanımız var. Ayrıca sitenin de sol tarafında tamamen yeşil alan olarak ayrılan bir alan var. Bu da bizim için büyük bir avantaj. Arka taraftan giriş, ön taraftan da bir balkonu bulunmakta. Arka alanda da bir bahçe alanımız var. Binamızın dışı komple mantolama yapılmış. Bu bizim için büyük bir avantaj. Isı kaybını tamamen önlüyoruz. Yalı baskı modeliyle mantolama yapılmış. Arka tarafımızdaki giriş alanımızın üstü de ahşap pergole ile kapatılmış. O alanda da bir ufak balkonumuz bulunmakta. Ayrıca bir duş alanımız var. Denizden geldiğinizde duşunuzu buradan alıp evinize geçme şansınız var. Giriş alanına geçelim. Girişte hemen solda büyük bir vestiyerimiz var. Ayakkabılık olarak kullanılabilecek bir bölüm var. Ayrıca e, askılık bölümümüz var burada. Sağ tarafımızda da bir lavabomuz var. Orayı da görelim. Hemen karşıda da salonumuz bulunmakta. Salonumuzla mutfağımız ayrılmış bir şekilde. Ayrı mutfak diye tabir edebiliriz. Güzel bir penceremiz var. Ayrıca bu tarafta da balkona çıkan ufak bir penceremiz var. Bu alanı tamamen salon olarak kullanıyorsunuz. Hemen buradan mutfağımıza geçelim. U şeklinde güzel bir mutfak dolabımız var. Oldukça geniş. Kullanım alanı gayet geniş, kullanışlı. Ve hemen yanında da bir alanımız var. Buraya ufak bir yemek masası yerleştirilebilir. Ayrıca buradan da sürgülü bir kapıyla alt kattaki balkonumuza çıkıyoruz. on on iki metre civarında bir balkon alanımız var. Üstü ahşap pergole ile kapatılmış. Burada çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Ayrıca isterseniz buraya cam balkonla açılır kapanır bir sistemle de kapatıp e, kapalı alana da dahil edebilirsiniz. Ya da kış bahçesi olarak da değerlendirebilirsiniz. Ama e, yazlık olarak kullanacaksanız zamanın çoğu burada geçecek. E, onun için gayet kullanışlı bir alan olduğunu düşünüyoruz. Köşe bir villa olduğunu tekrarlayalım.
Alt katımızda salon, mutfak, balkon ve lavabomuzu gördük. Buradan üst kattaki odalarımıza çıkacağız. Yukarıya çıktığımızda iki oda, bir de banyomuz bulunmakta. Hemen sağ taraftaki odamızla başlayalım. Burada gayet geniş bir elbise dolabımız bulunmakta. Ve yatağımız ya da farklı bir eşya kullanmak için güzel bir alanımız kalmış. Güzel de iki kanatlı bir penceremiz var burada. Burası on iki metre civarında bir yatak odası. Yerlerimiz laminant parke. Buradan hemen ikinci odamıza geçişi yapalım. İkinci odamız da sekiz on metre civarında bir oda. Onun da aynı şekilde laminant parke döşenmiş. Burada da güzel bir penceremiz bulunmakta. Ufak bir elbise dolabımız bulunmakta. Orta kattaki banyomuzu da görelim. Kullanım alanı oldukça geniş bir banyo. Ama ufak bir tadilat görebilir. Kullanım alanı açısından oldukça geniş olduğunu düşünüyoruz. Orta kattaki iki odamızı ve banyomuzu da tanıttık. Şimdi en üst kattaki odamız ve önündeki teras alanına geçeceğiz. En üste geldiğimizde bir çatı odamız var. Çatı odamızın e, kullanımı bu şekilde. E, yük-, yüksekten alçağa doğru geçiyor. E, burası çok kullanışlı değil ama site içerisinde arka tarafı bir, e, bir metre ya da işte, e, burayla eşdeğer bir şekilde, e, uzattıklarını, tam kullanışlı bir oda haline getirdiklerini biliyoruz. İsterseniz bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ya da böyle de güzel bir ambiyans olmuş diye düşünüyorum ben. Ön alanımızda teras alanımız var. Teras alanımızın üstü de ahşap pergolelerle kapatılmış. Bu alanda bir lavabomuz var. Terasta güzel bir metrekareli bir terasımız bulunmakta. İsterseniz burayı da kapatabilirsiniz. Hani örnekleri var. Mesela ön tarafımızdaki iki yazlığımız da aynı şekilde terası kapatıp tamamen oda haline getirmişler. İsterseniz kapatabilirsiniz.
Denize bir kilometre mesafedeyiz. yirmi yıllık bir yirmi yıl civarında, net olmamakla birlikte on altı, on sekiz, yirmi civarında bir yazlık burası. Köşe konumda üç artı bir. Şu an için masraf yapmadan oturabileceğiniz bir yazlık olduğunu düşünüyoruz. Fiyatı da beş milyon yüz bin T L. Tabii ki bunda pazarlığımız var. Akbük merkezdeyiz. Her yere yakınız. Çarşıya, pazara, markette, sağlık ocağına, her yere yürüyerek gidebileceğiniz bir konum burası. E, fiyatta dediğimiz gibi pazarlığımız var. E, yazdığımızı beğendiyseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca e, videomuza e, beğenip e, kanalımıza abone olursanız da seviniriz.